Genç Olmak kanalından herkese selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bir kıssa bin öğüt serimize birbirinden güzel iki hikaye daha ekleyerek kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki hikayelerimiz kısa, yani gerçekleşmiş, gerçek olmuş keramet sahibi insanlar arasında geçen kıssalar olur genelde. Dediğim gibi iki hikaye daha ekleyerek, iki kıssa daha ekleyerek kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sizleri bekletmek istemiyorum çünkü beklemenin bir manası yok. Her seferinde bunu söylüyorum biliyorum ama bizim yaptığımız iş her seferinde karakterimize, karakterimize biraz daha ekleme yapmak, biraz daha iyi yerlere gelmek, e, haliyle Allah'a biraz daha yaklaşmak, Allah'ın sevdiği kullar arasında biraz daha aralarına girmemize sebebiyet verebilir. Bu yüzden bekletmiyorum size. İyi seyirler. İlk hikayemizin adı İbrahim Edhem ve Damdaki Deve. İbrahim Edhem Hazretleri o zamanlar bir saltanatın kralı, o zamanlar onlara göre sahibi, sorumluluk sahibi olan birisiydi. Meşhur Belh hükümdarı İbrahim Edhem bir gün yatağında uyuyordu ve birden sarayın üstünden, çatısından sesler gelmeye başladı. İbrahim Edhem siniriyle "Kim var orada?" diye bağırdı ve bir adam "Ben varım." İbrahim Edhem öfkelendi çünkü adama ne sorular sorarsa adam çok sakin ve umursamaz bir şekilde cevap veriyordu. Ne arıyorsun orada deyince de adam devemi arıyorum der. İbrahim Ethem iyice sinirlenir, yatağından fırlar öfkeli bir şekilde yukarı. Be adam, sarayın üstündeki çatıda deve mi aranır? Adam İbrahim Ethem'e şöyle seslenir. Kuş tüyünden yapılmış yatakta Allah mı aranır der. İbrahim Ethem'e bu söz söylenince İbrahim Ethem'in yüreğine oturur. Kalbi sızlar. Kalbine aslında bir filiz düşer. Bir anda o rahatlıktan, o dünyaya kapalı şeyden bir an önce uyanır. Hani deriz ya, evet insanız, kuluz, hata yapabiliriz. Ama önemli olan buradaki şeydir. O gafletten, hatadan bir an önce uyanıp tövbe edip bir daha yapmamak kaydıyla Allah'a yönelmektir. İbrahim Ethem de birden o gafletten uyanır, dünya malından uyanır, doğru der. Daha sabah olmadan o dakikada hemen saraydaki tahtını terk eder. Ahalisine döner. Köye karışır. Ondan sonra, yani İbrahim Ethem'den sonra oraya atanan saray, kral, oradaki yerin, mevkinin valisi bir gün aşağı iner, halkın içinde yürür. İbrahim Ethem'e denk gelir. Fakat onu bilmez o olduğuna dair İbrahim Ethem'in, yani ondan önce kralın olduğunu bilmez.
İbrahim Ethem bir nehrin kıyısında elbisesinin bir söküğünü diker, bir yırtığını diker. O arada iğnesini nehire atar. Balıklar hemen dalar, o iğneye getirirler İbrahim Ethem Hazretlerine ve tekrardan geri yüzerler. Sonra İbrahim Ethem valiye şöyle döner. O zamanlar vali deniyor, sarayda sorumlusu deniyor, kral da deniyor. Ey vali bey, gördün mü? İbrahim Ethem niçin kendi tahtını bırakmış? O zaman işte o sözden sonra anlıyorlar ki İbrahim Ethem dünya malına değil, Allah'ın Allah katında verdiği tahta gözünü dikmiş. İbrahim Ethem dünya tacını terk etmişti. Sizce İbrahim Ethem dünya tacını neden terk etti? Çünkü kimse yediği yemeğin, içtiği suyun hiçbir şekilde bitmemesini ister değil mi? Ya da kendi olan sağlığın, bulunduğu yaşın hiçbir zaman geçmemesini. Fakat dünyada, sınav, imtihan dolu dünyada böyle bir şey olması imkansız. O da imkansız istediği için bu dünyayı Yaradan'ın verdiği taca, tahta oturmak istedi. Ve bunu nasıl yapabilirdi? Tabii ki her baba yiğidin harcı değildir. Koskoca saltanatın sahibi olmak, ondan sonra bir anda bırakıp Yunus Emre misali sopası elinde kendi yoluna bakmak kolay bir şey değildir. Peki İbrahim Ethem'e o yüce gücü veren şey neydi? Tabii ki kainatın yegane sahibi Halık'ına gönül vermekti. Samimiyetiyle, gafletinden uyanıp tövbesini en samimi şekilde ve o hataya bir daha düşmeyecek şekilde edip kainatın yegane sahibi Rahman'a, Allah-u Teala'ya dönmekti. Onu bu derece yukarı taşıyan şey de buydu. Allah hepimizi, biliyorum zordur başardığınız yerlerden Allah için tekrardan aşağı inmek. Ama bu başardığınız yerlerde Allah'a daha iyi ibadet edebiliyorsak Allah bize daha fazla ileriye götürecektir. Ve bu yolda gittiğimiz sürece Allah daha ileri nasip edecek ve inşallah sıfırdan gelmiş bir insanı gören insanlarda ya da eksilerden gelmiş ve ibadetini hiçbir şekilde bırakmamış, daha iyi yerlere gitmiş, çoğu insanların üstünde bir ekonomiye sahip bir insanı gören normal insanlar onu örnek alıp onlar da onun sayesinde Allah'ın sevdiği kullarına yaklaşır, cennetine girer, belki de sevdiği kulların arasına almak ümidiyle onun peşinden gider. Yegane amacımız Düşüncemiz, hedefimiz o yönde inşallah. Şimdi buyurun geçelim ikinci hikayemize. İkinci hikayemizin adı ise Nil Nehri'ne yazılan mektup. O zamanlar Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın halifelik ettiği dönemde Mısır'a bir vali atacaktı. Atadığı vali de Amr bin As'tı. Amr bin As Mısır'a vali olarak gittiğinde Mısır'da şunu gördü. Birkaç yılda bir Nil Nehri'ne batıl inançtan dolayı her seferinde bir kız süslenip bir şekilde Nil Nehri'ne atılırmış. Annesine babasına da çok yüklü miktarda paralar verilerek. Efendiler bunu anlatınca Amr bin As'a, Amr bin As bu çok yanlış bir şey olduğunu ve böyle yaparsanız İslam'dan uzaklaşmış gayrimüslimler arasına gireceğini bildirip bunu yasaklamıştı. Ve bunu aynı şekilde Hazreti Ömer'e göndermişti. Hazreti Ömer onun çok güzel bir şey yaptığını dile getirerek Nil Nehri içine de, yani Nil Nehri'ne atması gereken bir mektup da ayrıyeten mektubun içerisine göndermişti. Amr bin As Hazreti Ömer'in onayını alıyor ve mektubun içerisinde yazan başka bir mektubu da Nil Nehri'ne atmasını söylüyordu Hazreti Ömer ona. Ve Nil Nehri'ne atılacak nehirde şöyle yazıyordu. Ey Nil! Daha önceden akıyordun, şimdi niye akmıyorsun? Eğer ki Allah için akıyorsan yerini bul. Yoksa kendi başına akıyorsan Mısır halkının sana ihtiyacı yok demişti. Vali Efendi pusulasını Nil çevirine, Nil nehrine çevirdi ve o mektubu küçük bir şeyin içine sararak Nil Nehri'ne attı. Nil Nehri birden akmayan Nil Nehri artmaya başladı. Eskisi gibi çoğaldı. Ve Mısır halkı İslam güneşi sayesinde bu batıl inançtan kurtulmuştu. İslam canlara can katmak için gelmişti aslında. Yegane temeli de budu. Ve bugün baktığımız zaman ne var günümüzde? Şeyhlerin, ondan sonra değerli imamların, hikayelerde, kıssalarda anlatılan değerli dağların, mağaraların, ağaçların üstünde dilek tutulup bağlanılan kurdeleler. Ya da bilmem şu şu şey bana bunu ver. Ya da helvacı baba dedikleri yerde gidip helva yapıp kızımın kısmeti açılsın diye helva dağıtanlar.
Hani insan bunları görünce aman Allah'ım diyor. İslam kadını bu hallere düşecek kadar aciz miydi? Kul her zaman acizdir. Ama bir İslam içerisinde yaşayan İslam kadını, İslam insanı bu şekilde yapamaz. Çünkü ha ağaca dilek tuttun, ha peçeteyi ağzını ısıtıp bir taşa yapıştırdın, ha bir türbe etrafında dört döndün, beş döndün, ha bu bir e, türbenin üzerine uzandın, yattın, bir türbeyi sevdin, türbede yatan kemik parçasından bir şeyler istedin. Bunlar Hazreti Ömer'in hani bir olay vardı ya, Müslüman olmadan önce bir olaya çok gülerim, bir olaya da çok ağlarım diye. Ağladığı olay kendi kızımızı, kendi kızımı canlı canlı toprağın altına gömdüğümüz zamanlar. Bir de helvadan putlar yapıp yolda acıktığımız zaman hem onlara tapıp sonra onları yediğimiz zamanlara da gülerim derdi. Daha önceki kıssalardan anlatmıştım. Bizim halimiz de sanki gayrimüslimlere mi benziyor Allah korusun? Cansız bir şeyden bir şeyler istiyoruz. İslam bize aslında İslam bunu anlatmıyor. İslam'ın demeye çalıştığı şey o zatın hürmetine, o zatın gittiği yol hürmetine. Zat hangi yolda gitti? Allah'ın yolunda. Rabbim senin yolun olduğu için bana kudretinle güç ver, ilminle ilmlendir diyoruz. Olması gereken bu. Ya bu taşta geçen biri oturmuş çok değerliymiş falan. Ya bu ağaçta birisinin hikayesi var. Buranın altında işte bir şey olmuş. Ee, kısmeti açılmış. Gebe kalmış. Biz de gelelim buraya bir şeyler dilek dileyelim. Bize de olur. Amaç orada değil. Halbuki birisi gelmiş oraya. Rabbine o kadar çok dua etmiş ki orada. Rabbi ona o anda orada göndermiş. Orada ağaç belki vesile olmuş. Belki ortam vesile olmuş. Ama en önemlisi de onun Allah'a olan samimiyeti vesile olmuş. Sen bugün evinde de yapsan bu samimiyetle Rabbine duayı sürekli olarak istikrarlı bir şekilde devamlılığını sağlayarak, çünkü biliyoruz ki Allah'ın en çok sevdiği ibadet nedir? Az da olsa devamlı olanıdır.
Sen devamlı olarak samimiyetinle bir şeyi tekrarlarsan Rabbin sana emin ol onu verecektir. Gidip de cansız, toprağın altında yatan bir kemikten, su verdikçe yeşeren ağaçtan, yine Allah'ın bir kulunun yaptığı küçük bir zardan, kurdeleden bir şeyler istemenin bir manası yok. Haşa, gayrimüslimlerden bir farkımız kalmıyor. Müslüman olmayanlardan bir farkımız kalmıyor. Bildiğin ineğe tapmak gibi, taşa tapmak gibi oluyor. Allah hepimizi böyle saçma sapan batıl inançlardan korusun inşallah. Kara kediymiş, merdiven altıymış, on üçüncü cumaymış, sayıymış, rakammış. Emin ol belki de hayatında en güzel geçecek gün on üçüncü cumadır. Belki de hayatında senin kendine hayvanlara en çok yaklaştıracak şey kara kedidir belki de. Belki de merdivenin altından geçerken merdivenin üstünde bir şeyler yapmaya, şey yapmaya çalışan, boyamaya çalışan birini tutman için belki o merdivenin altından geçmen gerekiyor. Yani sizin anlayacağınız öyle saçma sapan batıl inançlara inanmamın bir manası yok. Bütün doğru şeyler, yanlış şeyler de İslam'dadır. Kur'an-ı Kerim'de genel itibariyle yazar. Ama bazıları yasaklanmış kısmında, yani size zarar verecek kısmında yazmışlardır. Diğerlerinde bitmesini hiç istemediğiniz o güzellikler, sevaplar kısmında yazmışlardır. İki kıssamızın, hikayemizin daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Umarım sizlere bir şeyler daha katmışımdır. Sizleri seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.